Bu ne gidiş sevdiceğim, anam ağlar. Hasretin hançer değmez mi, yürek dağlar. Bu ne gidiş sevdiceğim, anam ağlar. Hasretin hançer değmez mi, yürek dağlar. Hiçbir sözüm kâr etmedi, gitme dedim, dinlemedi. Ben bittim, sevdam bitmedi yar. Gelsene yar, gelsene, dönsene. Hiç aklına gelmez miyim? Uykuların bölmez miyim? Ben bende değil, ben sendeyim yar. Gelsene yar, gelsene, dönsene. Hey dağlar maralım, hey hayırsız belalım, hey kaşı gözüm aralım, ceylanım. Hey dağlar maralım, hey hayırsız belalım, hey kaşı gözüm aralım, ceylanım.